Trump'ın dünyaya ve ABD müttefiklerine verdiği çok net bir mesaj var. O da eğer bizi istiyorsanız karşılığında bir şey vermeniz gerekir. Bu Körfez için biraz daha kolay. Az önce dedik ya Trump'ın arabayı atın önüne sürmesi diye. İşte yumurta mı önce çıkıyor yoksa tavuk mu önce çıkıyor hikayesi gibi. ABD ile dost olmak için istiyorsanız bir şey vermeniz gerekiyor. Ama bir şey vermek istiyorsanız ABD'ye dost olmanız gerekiyor gibi bir stratejiyle geldiği için ancak gerçekten 3 trilyon dolar söz verebilecek kadar bir ekonomik altyapınız varsa veya İsrail gibi aynı medeniyetin iki güçlü unsuru ve özellikle evangelikler üzerinden ABD siyasetinde çok ciddi bir sembolik öneme sahip değilseniz Türkiye gibi, hem paranız yok hem sembolik öneminiz düşük hem ideolojik konumlanmanız farklı olduğunda F-35'leri dahi geri alamayacak kadar etkisiz bir dönemden geçerken Trump'ı Türkiye'ye gelmeye ikna edebilecek kadar argümanınız olmamış oluyor. Bu bir tepki değil. Bu Amerikan başkanının çok meşgul olması, Amerikan başkanının dünyaya ancak benimle bana bir şeyler verenlerle görüşürüm. Mesela bana Ukrayna'daki Rusya-Ukrayna barışını İstanbul'da verebilir misin? Verirsen geleyim demesi gibi bir durumdan söz ediyoruz. Böyle baktığınızda aslında bir önceki konuya dönersek Türkiye'nin bölgedeki gücünü Trump döneminde arttırmak için PKK ile girdiği angajman ve diğer Suriye'de giriştiği angajmanların Şam'a gösterdiği tolerans seviyesinin falan artması aslında biraz da güçlenmezsek Trump Amerika'sına verecek hiçbir şeyimiz olmaz kaygısından da geliyor diyebiliriz.